Almanya'da hükümet göçmenlerle ilgili tartışmalı bir karara imza attı. Buna göre Ukrayna'dan savaştan kaçan insanlar için Almanya'da kalma süreleri 2025 yılına kadar uzatıldı. Tabii burada akıllara hemen şu soru geliyor. Neden Ukrayna'dan gelen insanlara bu kadar kolaylıklar sağlanıyorken diğer ülkelerden gelen insanların ise kalmaları için her türlü zorluk çıkarılıyor? Maalesef Almanya burada ülkeler arasında büyük ayrımcılık yapıyor. Şu an hatta Ukrayna dışındaki ülkelerden gelmeye çalışan insanlara kolaylık sağlamak bir yana dursun, gelmemeleri için her türlü zorluklar çıkarılmaya çalışılıyor. Son dönemlerde özellikle İtalya üzerinden yapılan girişler engellenmeye çalışılıyor. Almanya bu konuda sert önlemler almaya kararlı. Kararlı olmasına kararlı ama dediğim gibi burada büyük bir çifte standart var. Ukrayna'dan gelenlerin yolları kırmızı halı iken diğer ülkelerinki dikenli tellerle örgülü. İşin bir de şöyle bir boyutu var. Ukrayna'dan gelen kişiler Almanya'daki bütün haklara bir Alman gibi en baştan itibaren hepsine sahip oluyorlar. Örneğin işsizlik yardımı veya diğer sosyal yardımlar ya da sağlık sigortası gibi. Ama Türkiye'den, Suriye'den ya da Afganistan'dan gelen bir kişi bırakın sosyal yardımları ya da çalışma iznini, ilk 18 ay boyunca acil durumlar dışında doktora bile gidemiyor. Şu an Almanya'da bildiğiniz iki sınıflı bir sığınmacı politikası uygulanıyor. Bir tarafta Ukraynalılar, öbür tarafta diğerleri.